Arkadaşlar merhaba, yine Anadolu Casino'dayız. iki bin beş yüz liramız var bugün. Bugün Anadolu Casino'da yeni bir oyun var. Onu deneyeceğiz. Aviator yüzde yirmi de iade var. İlk önce Aviator'a nereden ulaşılıyor? Şöyle mouse'u takip edin. Slot, blackjack, rulet, canlı casino, masa, okey, oyunlar ve Aviator. İşte burası. Ee, Aviator bir uçağın ne kadar uçabileceğiyle ilgili bahis alma yeri. Şöyle biz iki yüz lirayla başlayacağız bir sonraki el. Uçabildiği yere kadar da biz para kazanıyoruz. Yani olay bundan ibaret. Bakalım ne kadar uçabiliyor, ne yapabiliyor göreceğiz. Şu an biri yedi yüz lirayla yetmiş seksen katı, doksan katı hala bekliyor. İnanın yetmiş bine çıktı. İnanılmaz para aldı şu an biri. Bakalım bizim hikayemiz ne olacak. Biz de iki yüz lirayla başlıyoruz. Ee, oyunda otomatik bozdurma özelliği de var. Burada oranı girip istediğiniz yerde bozdurabiliyorsunuz. Mesela biz de on orandan otomatik bozdur diyelim. Evet, heyecan dorukta. Bakalım gidebilecek mi ona kadar? Gidemedi. Maalesef. Pek şansımız yaver gitmiyor şu an. Başlangıç için kötü oldu bize. Bu biraz sizin de sabrınızı sınayan bir şey. Yine kötü. Yine kötü. Çok az. Çok çok az uçtu. Tatlar kaçık. Ya insan bekleyemiyor şu an. Mesela basasım var. Mouse'u buradan çekeyim, basacağım yoksa ya. Basıyorum ya. Her türlü basarım. dört elli altıdan çıktım. ona kadar bekleyemedim arkadaşlar. İşte bu da sizin yapmamanız gereken bir şey belki. Onu gördü. iki bin liraya geliyordu. Bekleyemedim. Hatta yirmiyi de gördü. Yine biri yirmiye okey olmadı yedi yüz lira basıp. İnanılmaz geliyor bana bunlar. Ben ona bile bekleyemiyorum açıkçası. Çünkü on katı düşünsenize, bir bahis yaptığınızda bir kuponda ne kadar zor bulunan bir oran.
Benim şu an bozdurasım var mesela. Bu kadar benim. iki otuz birden bozdurdum. Yine uçtu gitti. Uçak uçtu gitti. Aviator uçtu gitti. beş yetmiş beşe kadar uçtu gitti. <clears throat> Şimdi şu karı koyacağım. üç yüz, yani iki bin beş yüzde başlamıştık. üç yüz yetmiş dört off koyabilirdim. Bir üç yüzde daha devam edeyim bakalım. Vallahi çok üzdü bu. Bu gerçekten çok üzdü. Şöyle alalım kaçalım bir yetmiş birden hiç. üçe beşe bakmaksızın alalım kaçalım. iki yetmiş bire kadar gitti zaten. Yine üç yüz yaparsak kasayı korumuş gibi bir noktada oluruz. Kahretsin. Çok iyi gitmiyoruz. Bu sefer bekleyeceğim ya. Bakalım ne olacaksa olsun. Ben de on katına kadar bekleyeceğim. Oyun inanılmaz bağımlılık yapıcı. İnanılmaz tutuyor sizi. Bakalım ona kadar çıkabilecek mi? Çıkarsa müthiş olacak. Bir kez de bizim için çıksın. Ben ondan çıktım. Gördüğünüz gibi tak. üç bin lira cepte, müthiş oldu. Gerçekten huh. Şöyle bir üç yüz daha girelim. ikiyi gördüğümde çıkar, çıkmayı düşünüyordum. Böyle insan nefessiz takip ediyor gerçekten ama olmadığında olmuyor. Bakalım bu el ne olacak. ikide çıkayım mı sizce, ne yapayım? Şöyle iki ellide çıkayım ya. iki kırk dokuzda çıktım. İyi ki de çıkmışım ayrıca. <clears throat> Arkadaşlar yani yüz otuz dörde indireceğim şimdi şeyi. Oyunu.
Bu eli es geçtik. Yetişemedik bu ele. Ama gördüğünüz gibi kısa sürede de kasayı anlamlı bir şekilde arttırdık. Bu da iyi. E, tabii her zaman böyle olmayabilir. bir sıfır beş, bir sıfır dört, bir sıfır sıfır gibi koşullar da var ama on katı birden de ya da şu an gördüğünüz gibi gerçi kimse de kalmadı. Bu seksen liralık arkadaş bekliyordu. O da iki binden çıktı. iki bin lira aldı seksen liraya. iki bin lira. Ups, bu çok kötü oldu. Şöyle bir dört yüz girelim. Kardan veriyoruz, bakalım ne olacak. beş yüz girdik. Çok kötü oldu ya. Karımız eriyor. Böyle bekleyeceğim biraz. Bakalım nereye kadar gider. Şöyle çıkıyorum ben. Gayet yeterli. Son bir yüz elli lira daha giriyorum. Umarım bu sefer biraz uzağa gidersin. Bekleyeceğim. Kârda olduğum için bekleme yoluna gidiyorum. Bu kadar. Arkadaşlar Aviator'ı gördünüz. Otomatik bozdurma özelliğini de gösterdik. Yerini de gösterdik. Yine Anadolu Casino'daydık. Süper Bahis ve BetBu ile aynı çatı altında hizmet veriyor. Siz de Anadolu Casino'nun bu bağımlılık yaratan oyununu oynayabilir ve kasanızı hızlı bir şekilde katlayabilirsiniz. Nereden peki giriş yapabilirsiniz? Hemen videonun altındaki linkten tıklayıp Anadolu Casino'ya üyelik yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum sizlere.